Merhaba, ben Teoman. Ankara Üniversitesi'nin Çocuk Üniversitesi Felsefe Bölümünün bir öğrencisiyim. Ee, bu kısa süreli bir programdı. Sadece yaz için yedi gün boyunca, pardon altı. Ee, buraya gelmeden önce felsefe hakkında birkaç şey biliyordum. Zaten birkaç kitap okumuştum. Ama buraya gelince aynı konu, yine aynı konuları daha detaylı bir şekilde izledik. Aynı kavramları işledik ama bu sefer o kavramlar üzerine düşündük ve sorguladık.
Hı hı. Beğendin mi bu programı peki?
Evet, program güzeldi.
Hı hı.
Öğretmenler de güzel. İyi öğretiyorlar. Sonra yapılan etkinlikler de yeterliydi bence.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Programı çok beğendim. Çünkü ben burada önceden felsefenin olduğunu bilmiyordum aslında. Yaratılış, varoluş hakkında sorular sanıyordum. Ama şunu öğrendim ben buraya geldikten sonra. Basit şeylerin bile felsefesi varmış. Basit şeylerin bile felsefesi varmış. İyinin ne olduğunu felsefik olarak düşünebiliriz. Kötünün ne olduğunu düşünebiliriz. Şu ağacın bile arkadaşlar, ağacın iyi ve ağacın ne olduğunu düşünebiliriz arkadaşlar. Buna tartışma yapabiliriz. Felsefe aslında her zaman yolda olmaktır. Asla bulamamaktır. Felsefi yapan her filozof onu o felsefenin yolda biraz daha ilerlemeye çalışır aslında arkadaşlar. Bu felsefeyi öğrendim, çok şeyler kazandım aslında. Yıllar sonra belki bu kurs sayesinde Felsefe Üniversitesi bölümünde okuyacağım Ankara Üniversitesi'nde arkadaşlar. Sizin de gelmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Hem yeşillik var, hem bol oksijen, hem çok iyi öğretmenlerimiz var arkadaşlar. Çok güzel tartışmalarda bulunuyoruz. Biraz şey, güzel şeyler öğreniyoruz. Sizin de gel gelmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. İyi günler. Ben Ekin Taş.
Çocuklar için felsefe etkinliğinde bir öğrenciyim. Ee, ben felsefe eğitimini çok sevdim çünkü e, önceden felsefe sadece benim için felsefeydi. Ee, bir tanım ya da bunun hakkında hiçbir şey bilmiyordum ama e, felsefe bu eğitime geldikten sonra hayata bakış açım değişti. Çok hoşuma gitti. Ee, felsefe e, bazı şeylerin üstüne sadece bilinmedik şeylerin üstüne değil de bildiğimiz gündelik olayların üstüne gündelik olayların üstüne düşünmek de geçiyormuş felsefede. O kadar.
Merhaba, ben Umut Deniz Cengiz. Ee, önceden felsefenin ne demek olduğunu bilmiyordum. Ee, bu felsefe e, Ankara Üniversitesi'nde yeni açılan e, felsefe okuluydu sanırım. Felsefe okuluna gidince hayatın ne anlama geldiğini e, anladım. E, ve kafamda kötü yanı kafamda sorular oluştu. Bu kadar.
Merhaba, ben Çocuk Felsefesi bölümünden bir öğrenciyim. E, felsefe önceden hiçbir alakam yoktu, hiç düşünmemiştim, anlamını bile bilmiyordum. Şu an felsefenin hayatı öğrenmek olduğunu öğrendim. Felsefe, e, gündelik hayatta öğrendiklerimizin daha üstüne başka şeyler eklemek, e, daha fazla şey öğrenmek demektir. Hmm, Felsefe çocuklar, hatta bütün büyükler için geçerli bir şey.
Daha doğrusu harika bir şey. Bütün hayatı öğreniyoruz. Her şey müthiş. Hayatla ilgili daha çok bilgimiz oluyor. Nasıl yaşayacağımızı öğreniyoruz. Hayatta neler yapmamız gerektiğini öğreniyoruz. Felsefe hakkında söylenecek bir sürü şey var ama vaktimiz yetmeyecek. Bu yüzden sizleri çok seviyorum. Herkese.
Merhaba, ben Serra.
<laughs>
Ankara Üniversitesi'nin Çocuk Üniversitesi bölümünde felsefe etkinliğine katıldım. Burayı çok sevdim. Eskiden felsefenin sadece düşünme bilimi olduğunu sanıyordum. Ama bundan çok daha fazlası olduğunu öğrendim. Sorgulamak, merak etmek ve bilinenle yetinmemek, her zaman daha fazlasını öğrenmek istemek olduğunu öğrendim. Burada felsefenin ne olduğunun yanı sıra kendimi daha iyi ifade edebildim. Burayı çok sevdim, çok eğlenceliydi. Bu kadar.
Hı hı.
Merhaba, ben adım Gülümra, sekizinci sınıfa gidiyorum ve felsefe e, okul programına katıldım. Ve size işte e, nasıl bir şey olduğunu anlatmak istiyoruz ikimiz. Sen de kendini tanıt.
Ben Azra Azizoğlu, ben de aynı yedinci sınıfa geçtim. Felsefe okulunun programına katıldım.
E, biz yani ben gelmeden önce felsefeyi sadece bir e, düşünmek, bir şey üzerinde sadece düşünmek olarak biliyordum. Ama şimdi e, bunu tartıştık, tartıştıkça hem tartışma hem so- e, soruları e, yorumlama, aynı zamanda bir şeye ulaşmak için öğrenme, yani ona çabalama, çaba sarf etme olduğunu öğrendim.
Ben felsefeyi sadece kafayı geliştiren bir şey zannediyordum. Şimdi birçok dalının olduğu, eleştirel düşünce falan değişik şeyler olduğunu öğrendim. İnsan tartıştıkça mutlu oluyor. Bazı şeyleri merak ediyor.
Tartıştıkça bazı bilmediği şeyleri öğreniyor ve farkına varıyor. Bu da çok önemli bence.
Ben felsefe okulunun ilk günü kafamın çok karışacağını düşünmüştüm. Çünkü bayağı öteki dünyaya girmiştik ama sonradan işte bu çevre işte felsefenin sadece öbür hayattan ibaret olmadığını ve bu hayatta da bir sürü işimize yaradığını, yani hayatı sorgulamak olduğunu öğrendim.
Yani öyle felsefe deyip geçmeyin, bence bir bakın, gerçekten de biz çok sevdik, siz de seveceksiniz.
Tavsiye ederiz.
Evet.
Gelin.
Bu sene felsefe etkinliğine katıldım. Ee, çok eğlendim. Felsefe etkinliğine katılırken annem beni çok zorlamıştı. Ee, ben katılmak istemiyordum. Ee, annem beni, beni zorla getirdiler. Sonra felsefe etkinliğine katılınca ama çok güzel olduğunu anladım. Ee, çok sevdim etkinliği. Zaten bir sürü animasyon izledik. Onları çok güzel yorumladık. Sonra ya e, hiçbir etkinlikte ben bu kadar aktif olamamıştım. Onu söyleyeyim. Öğretmenler de zaten çok iyiydi.
Hı hı. Peki daha önce mesela ne biliyordun felsefeyle ilgili?
Daha önce felsefeyle ilgili zaten hiçbir şey bilmiyordum. Ee, zaten bilseydim de katılırdım. Yani katılmak isterdim. Şimdi biliyorum ve katılmak istiyorum.
Hı hı. Mesela e, biri sana sorsa şimdi felsefe nedir diye bir cevap verebilir misin? Bir cevabın var mı buna? Bize yani genel olarak bir tanım verebilir misin?
Hmm. Merhaba.
Adım Zeynep, soyadım Ergüden. Felsefe okuluna bu yıl geldim. Felsefenin başta ne olduğunu bilmiyordum. Bunu öğrenmek amacıyla gelmiştim zaten. Buraya geldikten sonra hayatın daha iyi nasıl olabileceğini düşündüm günlerce. Yani ve sanırım buna cevap bulabildim. Ee, burada animasyonlardan sıkıldım denebilir. Çok fazla izleyip düşünmek yerine sadece birkaç şey üzerinde düşünsek bence daha iyi olabilirdi.
Merhaba arkadaşlar, ben Nisa Yarımda. Çocuk Felsefe grubuna gelen birkaç öğrenciden bir tanesiyim. Ben burada çok eğlendim, mutlu oldum. Hayatı daha hayatı daha iyi sorgulamaya başladım. Yani hayatı anlamama yardımcı oldu.
Ece, e, buraya ilk defa geldim. E, önceden felsefe hakkında hiçbir şey bilmiyordum ama buraya geldiğimde bilgilendim. Yani buraya gelmem çok iyi oldu. Yani değişiklik oldu benim için. Yani her şey çok güzeldi. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Alkım. on iki yaşındayım. İl Genel Meclisi Ortaokulu'na gidiyorum. Ee, felsefe etkinliğine katıldım. Felsefenin ne olduğunu biliyordum ama bu kadar derin olarak bilmiyordum. Ee, etkinlik çok hoşuma gitti. Ee, beğendim.
Benim adım Can. İlk defa felsefeye geliyorum. Çok mutluyum. Ee, bir sürü arkadaşla tanıştım. Felsefe neymiş öğrendim.
Bu kadar. Bu kadar.
Evet.
Ece, e, buraya ilk defa geldim. E, önceden felsefe hakkında hiçbir şey bilmiyordum ama buraya geldiğimde bilgilendim. Yani buraya gelmem çok iyi oldu. Yani değişiklik oldu benim için. Yani her şey çok güzeldi. Teşekkür ederim.
Benim adım Adarhız. Ben burada çocuklar için felsefe kulübüne katıldım. Ben bu felsefe kulübünü çok beğendim. İlk önce ben felsefe diye bir şey duymamıştım. Şimdi ilk defa duydum. Felsefe şöyle bir şey. İlk bir tane verdiğiniz cevap değil de sizi çok düşündüren şeyler olabilir. Bana göre yani bu felsefe kulübü çok iyi. Felsefe kulübü bana sorulara tek bir cevap değil, bunda birden fazla cevap verebileceğimi sağladı. O kadar.